Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. Çin'den aldığım bir şeyimiz vardı. Zımpara makinemiz. Yaklaşık 15-20 gün oldu alalı. Şöyle. Bunun için böyle bir kapaklı karton yaptım. Bu kısmında cam. Bu kısmında da cam var. Bu kısımda görüşler, girişler, el girişleri falan var. İşlerimi yapabilmem için. Artı içine de ışıklandırma koydum. Yani ışıklandırmayı da 12 voltta ışıklandırıyoruz. Örneğin bugün arkadaşlar şöyle. Ben bugün şöyle iki tane yani alüminyum çubuklardan şöyle 40'lık zımpara şöyle göstereyim. 40'lık zımpara ve 120'lik zımpara. Böyle bir şey yaptım bununla. Bu makineyle. Makine gayet güzel. Güzel çalışıyor ama bu şeyleri zamanla hemen hemen şey yapıyor yani. Fazla zorlayınca kopuyor. Şöyle. Sağ sol dönüşlü. Ondan sonra yani farklı farklı işlerde kullanıyorum. Ve güzel oluyor benim için. Örneğin şöyle satışını yaptığım telefon tutucularım ahşap. Şöyle. Bunları zımparalamaya falan çok gayet güzel oluyor. İyi oluyor yani. Bunları yapıyorum. Arkadaşlarım hediye olsun. İhtiyacı olan olursa. Yani şey olduğu zaman farklı işlerde satışını da yapabiliyor. Satışını da yapıyorum. Şöyle yer kaplamıyor. Herhangi bir şekilde. Yani diğer şeyler gibi, modeller gibi değil. Cebine koy, her yere götür. Mutfakta, ofiste. Ve bunları renkli çalışmalarda yapıyorum. Renkli çalışmalarda bir ara çekerim, atarım. Bunu örnek bugün yaptım yani. Mesela şu da zımparalanacak. Yani gayet zımparayı vurduktan sonra boyanacak. Öyle. Ha, farklı farklı işler yapıyorum. Yani hem eğlence oluyor, hem benim için hobi oluyor. Güzel şeyler yani. Benim hoşuma gidiyor. Zaman geçirmek.
<clears throat> Örneğin şöyle bir makine yapmıştım daha önce. <clears throat> 750'lik DC motor. Hepsinin tasarımları neyi hepsi bana ait. Gayet de güzel. Hoş. Şu kısımlarını işte metal, şu kısımlarını demir bilyaların kenarlarından yaptım. Öyle. Kesimlerimde falan güzel oluyor. Mesela dediğim gibi şu şeyleri, şu kısımları keserken lazım oluyor. Mesela bunları keserken lazım oluyor. Onun gibi şeyler öyle. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kolay gelsin.